O çocuğun ailesinin yerinde olmak istemezdim. Biliyor musun, eskiden en büyük beddualar çocuklarından daha uzun yaşa diye edilirmiş.
Eskiler başka bir şey daha dermiş. Cenazelerde ağlayanlar cenaze işlerinde çalışmamalılar.
İğrençsin.
Sana iyilik yapmaya çalışıyorum. İyi bir doktor olmak için ölümlere ve acılara alışık olmalısın. Her ölünün arkasından ağlarsan geçmiş olsun.
Herkesin değil. Mesela sen ölseydin asla ağlamazdım.
Kim çıkarmış bu fişi ya?
Burak! Burak iyi misin? Burak! Beni duyuyor musun? Burak lütfen kendine gel.
Gördün mü? Bayılmam bile seni fazlasıyla üzdü. Benden hoşlandığını biliyordum.
Sen var ya sen.
Ya özür dilerim, şakaydı sadece, seni ağlatmak istemedim.
Yetiştirme yurdunda müdür babamız da aynen böyle çarpılarak ölmüştü. Hem de gözümüzün önünde. Korkunç bir şeydi. <laughs>
Ben hayvanın tekiyim. Seni üzmek istememiştim.
Senin bu numarayı yediğine inanamıyorum. Sanırım senin de doktor olman için kalbini aldırman gerekecek.